Ne yiyorsun? Dondurma. Çok tatlısın. Bitmiş mi içindeki dondurma? Ömer'im. Mavi mi? Şirinlerli mi dondurma? Hep yiyorsun dondurma. Ömer, kış günü dondurma yenir mi? Ömer, kış günü dondurma yenir mi yenilmez mi? Ay. Yenir mi? Sen seviyorsun yani kış günü dondurmayı. Yemek istiyorsun. Yiyorsun. <laughs> Allah'ım. <laughs> Çok tatlısın. Dilin mavi olmuş mu? Bakayım bir. <laughs> Dilin mavi olmuş. <laughs> Hadi oyna bir.